Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde güvenliğimiz kimya, güvenlik işaretlerini incelemiş olacağız. Şimdi arkadaşlar günlük hayatta, evde, iş yerinde, kişisel ihtiyaçlar için ya da endüstride ara madde olarak e, kullanılan birçok kimyasal madde bulunmakta. Bu kimyasal maddelerin kullanım amaçları doğrultusunda faydalarının yanında bazı zararlı etkileri de olmaktadır. Kimyasal maddeleri daha güvenli kullanmak için her birinin zararlı etkileri göz önünde bulundurularak çeşitli şekillerde gruplandırmalar yapılır ve bunlara belli güvenlik işaretleri konulur arkadaşlar. Bizlerin bunlara ne yapması gerekiyor? Dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi biz burada bu güvenlik işaretlerinin ne anlama geldiğini ve hangi maddelerde olduğunu incelemiş olacağız. Bakın birinci güvenlik işaretimiz X ile gösterilen, işte sarı zeminde siyah bir X. Bu ne demek hocam? Bu zararlı bir madde demek. Peki bu nerelerde bulunuyor? Hangi maddelerde üzerinde yazıyor bu işaret? Bu tür maddeler zehirleyici, yakıcı, aşındırıcı ve patlayıcı etkiler olmamasına rağmen nem çekici özelliklerinden dolayı ve yağ, ciltteki yağları çözdükleri için bu tür maddelerin cilt ve göz temasından kaçınılmalıdır diyor. Bu tür maddeler iyi havalandırılan ortamlarda kullanılmalı ve vücut ile temas halinde bol su ile yıkanmalıdır. Hafif ve ikinci, ikincil zararlı etkileri olan maddeler cinsindedir. İşte özellikle evimizde kullandığımız çamaşır suları veya işte temizlik malzemelerinin arkasında bu işareti görürüz arkadaşlar. İşte bazı saç boyalarında, kimyasal maddelerde, tarım ilaçlarında özellikle bu işaretle ne yaparız? Karşılaşmış oluruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, yine X işareti ve yanında i varsa arkadaşlar bu da tahriş edici demek. Ee, bu da vücut dokularında ve deride aşındırıcı ve alerji oluşturucu etkisi olan maddeler demek. Özellikle göz ve cilt temasından kaçınılmalıdır. Eğer bu maddeyle temas söz konusu ise bu kısımlar, vücudun bu kısımları bol su ile yıkanmalıdır şeklinde söylüyoruz. Ortamda bu sıvıların buharı varsa e, ortam iyice havalandırılmalı ve bu sıvıların buharından uzak durulmalı diyoruz. Demek ki X I tahriş edici özelliktedir diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik kuru kafa. Bunu hepimiz biliyoruz. Toksik madde ya da zehirli madde olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Ölüm tehlikesi var demek. Patlayıcı, yakıcı maddelerde yakıcı etkileri yoktur bunların. Canlı vücudunun Vücuduna alım, alımı sonucunda zehirli etki yapabilir. Bazı bünyelerde ölüme dahi yol açabilir diyoruz arkadaşlar. Zehir etkisi düşük olan maddeler için sembolde T harfinin yanında e, artı işareti bulunmaz. E, bu maddenin maddelerin yüz, göz, cilt ile temasından sakınılmalıdır. T artı ise etkisi fazla, da, yani daha çok zehirli, daha toksik anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu da yine birçok kimyasal maddenin arka kısmında bulunan bir güvenlik sembolü ya da işaretidir diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya dikkat. Arkadaşlar bu işaret, buradaki işaretteyiz bakın. Bu yakıcı madde demek. Şimdi bu iki şekilde oluyor bakın. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Burada O varsa O demek arkadaşlar, O demek. Bakın önemli. O demek oksijen demek. Oksijenin sembolü zaten. Hocam oksijen olmazsa yanma olmaz. Evet. Oksijen olmazsa yanma olmaz. Dolayısıyla bu yakıcı bir madde olarak ifade ediyoruz. Kağıt, ahşap ve kumaş gibi maddelere temas halinde kolayca yanmalarına sebep olan maddeler olarak ifade ediliyor. Burada dediğimiz gibi şu O'dan ayıracağız. O oksitleyici, yakıcı madde olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet bakın hemen ona benzeyen yine bir işaret. Bu ikisini nasıl ayıracağız? Bak burada O yok hocam. Bu O yoksa o zaman bu yanıcı madde. Oksijen varsa yakıcı madde arkadaşlar. Bu kolay tutuşan ve tutuştuğu zaman söndürülmesi zor yangınlara neden olan sıvı maddelerin üzerinde bulunur diyoruz. Ve bu maddelerin yol açacağı yangının çok büyük ve söndürülmesi çok zor ise semboldeki F işaretinin yanında artı işareti bulunuyor. Ya artı demek etkisi çok demek. Yani daha da etkili bir madde olarak ifade ediliyor. Yani bu tür işaretleri gördüğümüzde demek ki yanıcı madde olduğunu anlayacağız. Özellikle oksijen yanıcı yakıcı, bu çok karıştırılıyor. Oksijen varsa oksitleyici, yakıcıdır. Yoksa bakın burada O yok. Buna yanıcı madde diyoruz. Evet işte bu yine hepimizin bildiği sarı zeminde bakın bu işaret. Bu da arkadaşlar radyoaktif madde olarak ifade ediliyor. Ee, görünmez ışınlar yayan ve canlı dokularda genetik tahribata neden olan madde olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Bu maddelerin bulunduğu bölgelerde kontrolsüz ve tedbirsiz dolaşılmamalı. Radyoaktif ışınlardan korunmak için özel koruyucu elbiseler giyilmelidir. Nükleer reaktörlerde ve e, işte bazı e, bilimsel kuruluşların bulunduğu yerlerde bu işaretlerle karşılaşırız. Özellikle çok yaygın olarak da hastanelerin laboratuvarlarında, röntgen e, odalarında bu radyasyon işaretiyle karşılaşmış oluruz arkadaşlar.
Evet, bir başka işaretimiz. Bakın bir sıvı dökülüyor. Bir metali veya bir çubuğu ve eldiveni aşındırıyor. Buna biz korozif veya aşındırıcı diyoruz arkadaşlar. Kumaş, metal ve cam gibi eşyaların yanında ciltte, gözde, diğer vücut dokularında aşındırıcı etki meydana getiren asit ya da baz gibi maddelerin üzerinde genel itibariyle bu işaret bulunmalıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, yine bir başka işaret. Ağacın yaprakları dökülmüş, balık ölmüş. Buna ne diyoruz? Çevreye zararlı, toprak ve su kirliliğine sebep olan maddeler olarak ifade ediliyor. Özellikle bu petrol tankerleri, doğalgaz tankerleri, gaz tankerlerinin arkasında bu işaret vardır. Eğer onun devrilmesi, patlaması sonucu çevreye ciddi anlamda zarar verir olarak ifade edilmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi aşağıdaki bileşiklerin isimlerini yazınız diyor hocam. Şimdi bu S N artı O iki ile bileşik yapmış. S N değişken değerli kalan bir metal. S N artı iki, e, oksijen artı iki, S N artı dört oluyor. S N bildiğiniz gibi kalay arkadaşlar. Değişken değerli kalan bir metal. S N dört oksit, kalay dört oksit olarak isimlendiriliyor. Alttaki yaygın adı sönmüş kireçti. Kalsiyum hidroksit diyoruz arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit. İşte H iki O'yu tanıyoruz. Yaygın adı su. E, ne diyoruz? Dihidrojen monoksit olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bakın bunu nasıl isimlendireceğiz? K neydi hocam? Potasyum. P O dört e, kök fosfat. Potasyum fosfat diyoruz arkadaşlar. Al alüminyum, azot, alüminyum nitrür olarak isimlendiriyoruz. N H dördü bilmemiz gerekiyordu bakın. N H dört amonyumdu. C O üç karbonattı. Kök artı kök bileşiği amonyum karbonat diyoruz arkadaşlar. S F altı kovalent bağlı bir bileşik. Kükürt hegza florür dedik arkadaşlar. N C L üç kovalent bağlı bir bileşik. Azot triklorür dedik arkadaşlar. C C L dört bu da arkadaşlar nedir? Kovalent bağlı bir bileşiktir. Buna da ne diyoruz? Karbon tetraklorür olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. İsimlendirme önemlidir. Özellikle işte geçiş elementlerinden kovalent bağlı bileşik veya iyonik bağlı bileşiği karıştırıp hangisi yanlıştır, doğrudur diye karşımıza buradan sorular gelir arkadaşlar. Evet, soru ve bile, bileşik ve suya verdiği iyonlar vermiş. Hangisinde çözeltisine verdiği iyonlar doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın bileşik oluşumunda bu sefer bunu ayıracağız. Hocam şu iki, iki kimin ikisi? Hocam bu iki demirin ikisi. Demek buradaki demir iki. O H neydi hocam? Eksi bir. Demek ki burada demir artı iki ve O H eksi bir var. Ama demir artı üç demiş hocam. Bak bu yok. Bu yanlış.
Alttaki hocam bakın bu kök kök bileşiği değerliğini de bulmuştuk. Bu N H dört artı ve N O üç eksiden oluşuyor. Yani amonyum ve nitrattan oluşuyor. Amonyum nitrat doğru bir isim. Alttaki sodyum sülfat arkadaşlar. iki kimin? Sülfatın. Bileşik oluşumundan bakın. Sodyum da artı bir. Yani şu iki sülfatın ikisi. Sodyumun değerliği nedir? Artı birdir hocam. Ama burada ne göstermiş sodyumu? iki göstermiş. Sodyum değerli iki olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla burada iyonlarına ayrıştığında, suya iyonlarını verdiğinde doğru olarak iyonlaştırılan bileşiğimiz yalnız iki arkadaşlar. Evet, nikel, neon, sodyum, iyot, kükürt, silisyum, flor, mangan, bor, berilyum elementlerinden kaç tanesinin sembolü tek harflidir? Evet, nikeli nasıl gösteriyoruz hocam? Evet, bir büyük N, bir de yanına İ harfiyle gösteriyoruz. Bunu kim söylemişti? Elementleri sembolle gösterelim. Hocam kim söyledi? Berzelius söyledi. Evet, çok güzel. Neon, evet bir soy gazlı. N ve E ile gösteriyoruz. Sodyum, bak hocam ne ile gösteriyoruz? Na ile gösteriyoruz. İyot, I ile gösteriliyor hocam. Kükürt, evet neydi hocam? Evet S idi. Silisyum, evet C olarak gösteriyoruz hocam. Flor, evet F ile gösteriliyor. Evet mangan, evet neydi hocam? M N ile gösterdik. Bor, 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 bor. Ne ile gösteriyoruz hocam? Evet çok güzel. Sadece B ile gösteriyoruz. Ve berilyum B E ile göstermiş oluyoruz. Benden soru ne istiyor? Tek sembol, yani tek harflidir. Evet, iyot tek harfli, kükürt tek harfli, flor tek harfli ve bor elementi tek harflidir. Biliyorsunuz bor çok değerli bir maden arkadaşlar. Ülkemizde de yaygın olarak çıkarılıyor. Dünya rezervlerinde yaklaşık yüzde yetmişi ülkemizde bulunuyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, yukarıdaki işaret neydi? Tahriş edici. Kimyasal e, madde uyarı levhası temizlik maddelerinin hangilerinin ambalajında e, yer alır diyor. Çamaşır suyu tabii ki alır. Yağ çözücü alır. Kireç çözücü alır. Bunların hepsinde şöyle arkadaşlar X diye bakarsanız arka kısmında bu X işaretini görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz güvenlik işaretleri verilmiş. Bunları eşleştiriniz diyor. Hocam kuru kafa neydi? Kuru kafa zehirli. Evet, toksik. Efendim bak burada oksijen var. Oksijen, oksijen neydi hocam? Oksijen, oksitleyici. Evet burada. X de neydi hocam? Zararlı ya da tahriş edici olarak eşleştirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi elementlere ait bir özellik olamaz? Oda koşullarında katıdır. Evet, demir bir elementtir, katı haldedir. İki atomlu moleküllerden oluşur. Evet, oksijen bir elementtir. Bak O iki doğrudur. Fiziksel yollarla farklı maddeler ayrıştırılır. Hocam bakın ne dedik biz? Ayrıştırılma ve gösteriliş şekli element ve bileşikte önemli. Hocam siz bileşiği ayrıştırırsınız ama element ne olmaz? Ayrıştırılmaz hocam. Hiçbir yolla ne fiziksel ne de kimyasal. Ayrıştırılır diyor, yanlış oldu. Oda koşullarında elektriği iletir. Metaller elementtir, elektriği iletir. Ve biz metalleri neyle gösteriyoruz? Sembolle gösteriyoruz. Yani o elementin Latince isminin ilk harfi ya da ilk iki harfiyle göstermiş oluyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aristo'ya göre elementtir diyor. Şimdi hocam Aristo'nun dört elementi var. Ateş, hava, su, toprak. O zaman cevabımız ateş var ve hava var. bir ve dört oluyor ve cevabımız E oldu arkadaşlar. Evet, arı maddelerle ilgili kesinlikle doğrudur. Şimdi arkadaşlar arı madde ne demek? Hocam arı madde, hocam saf madde demek. Evet, madde safsa hocam, madde safsa ne olabilir? Ya element olur. Evet, element ya da bileşik olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi kesin doğru olanı istiyor. Buna dikkat ediyoruz. Formülle gösterilir. Tamam, formülle kimi gösteriyorum? Bileşiği gösteriyorum. Ama element hayır. O zaman bu kesin değil. İkisi için de doğru olacak. Belli koşullarda öz kütleleri sabittir. Elementin sabittir, bileşiğin de sabittir. Evet, bu doğru bir ifade. Hocam tek cins moleküller içerirler. Hocam bileşik molekül içerir ama element molekül içermez diyoruz hocam. Dolayısıyla cevabımız nedir diyoruz? Yalnız ikidir diyoruz arkadaşlar. Evet, simya ile ilgili hangileri doğru? Teorik temelleri yok. Evet, bunların teorik temelleri yoktu. Sistematik bilgi birikimi sağlar. Evet, olmaz hocam. Simya sistematik bilgi birikimi sağlamaz. Sağlamadığı için de bilim olarak kabul edilmez diyoruz arkadaşlar. Evet, deneme yanılmaya dayanan çalışmalar içerir. Evet, simyacılar teorik temelleri yoktu simyanın. Artı sistematik bilgi içermezdi. Deneme yanılmaya dayalı çalışmalar yapmışlardı. Ve bunlardan dolayı simya bilim değildi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve üç oldu.
Evet, böylelikle arkadaşlar güvenlik işaretlerini de bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.